Tanrım, bunu hemen Aarohi'ye söylemem gerek. Aha!
Beyefendi gitmenizi söylemişti.
Dinle, bu gerçekten önemli. Aarohi ile hemen konuşmam gerek. Çok hayati, bırak içeri gireyim.
Ben de emir kuluyum. Beyefendinin emri var ve hemen gidin lütfen.
Deni gibi birinin böyle bir şey yaptığına inanamıyorum. Tam bir edepsizlik. Bana ilaç verdi. Ve o, o...
Aarohi, ben hayatta olduğum sürece sana kesinlikle dokunamaz.
Ben...
Bunları aramızı bozmak için yapıyor. Bu benim hatam. Nasıl biri olduğunu anlayamadım. Hiç düşünüp taşınmadan onu hayatımızın içine soktum. Çok üzgünüm.
Şey, benim başım dönüyor.
Çünkü ilacın etkisi henüz geçmemiş olmalı. Ben gidip sana bir kahve getireyim.
Deni...
Aarohi lütfen aç telefonu. Aarohi. Tamam, bana hayatında yer verme. Ama beni kötü bir insan olarak da düşünme. Ben öyle değilim. Doğru söylüyorum. Bir şey yapmadım Aarohi. Ben bir şey yapmadım.
Onunla nasıl baş edeceğim?
Aarohi, telefonu açtığın için teşekkür ederim. Şimdi beni iyi dinle. Ben bir şey yapmadım. Tuzağa düşürüldüm. Dinle, Tara'nın konuşmalarımızı nasıl öğrendiğini anladım.
Duymak istemiyorum Deni, yeter artık.
Yalvarıyorum, lütfen beni dinle. O evde...
Yeter artık, tek kelime duymak istemiyorum, tamam mı? Ve bir daha sakın beni arama Deni.
Deni ne cüretle seni telefonla arayıp rahatsız edebiliyor. Bu sefer onu bağışlamayacağım Aarohi. Onu hemen öldüreceğim.
Deep, Deep dur, ne yapıyorsun? Deni bizim için önemli değil, bunu biliyorsun.
Numarasını engellersen bir daha beni arayamaz. Eşyalarını evden atacağım çünkü ne o ne de anıları bu evde olmayı hak etmiyor artık. Ama lütfen sen bir yere gitme. Yanlış bir şey yapıp bir suçluya dönüşmene izin veremem deyip.
Bazı insanlar böyle. Ancak bu dilden anlarlar.
Deep lütfen hatırım için oraya gitme ne olur.
Ne olursa olsun. Bir gün bana mutlaka inanmak zorunda kalacaksın Aarohi.
Tara, hadi şimdi oynamayı bırak ve hemen işini bitir. Eğer kurtulur ve araştırmaya başlarsa Deep'in sırrı ortaya çıkar. Yeterince derdimiz var zaten. Deni'yle birlik olmadan onu hemen öldür kızım.
Merak etme, onu öldüreceğim. Ama polisler bana çok işkence etti anne. Henüz fırsatım varken onunla biraz oynamama izin ver. <laughs> Onunla hesabımı kapatmam gerekiyor.
Size önemli haberlerim var.
Ne oldu?
Aarohi, Tara'nın neler planladığını çok iyi biliyorum. Beni Deep ve sana karşı nasıl kullandıklarını anladım. Nasıl olduğunu öğrenmek istiyorsan Seal'in kulübünün arkasındaki depoya gel. Saat tam on ikide.
Bizimle ilgili ne bildiğini merak ettim. Öğrensen çok iyi olacak. Deep kesinlikle haklıymış. Deni asla güvenilir biri değilmiş. Ona güvenmekle büyük hata yaptım. Mohan!
Evet hanımım.
Bütün bu eşyaları alıp hemen yakmanı istiyorum. Onun hiçbir şeyini burada görmek istemiyorum. Hemen götür. Uyku hapları. Deni'nin yarası açıldığında doktor ona ilaç yazmıştı ama neden uyku hapı ki? Bunda bir tuhaflık var.
Tara, Virat. Burada hiç kimse yok.
Bence buraya hiç gelmemeliydik. Bütün polis peşimizde. Arananlar listesinin en başındayız.
Aarohi'yi elime geçirdiğim zaman ona neler yapacağımı göreceksiniz. Deni onu buraya yalnız çağırarak güzel bir iş çıkardı. İşimi daha da kolaylaştırdı. Virat, sen Deni'yi halledersin. Aarohi'yi bana bırak da ona ne yapacağımı ben iyice düşüneyim.
Olamaz. Deni neden hala yok? Deni de Aarohi de gelmedi. Sakın şöyle olmasın. Aarohi planımızı öğrenip sonra da vazgeçtiyse?
Belki şöyle olabilir. Deni gerçek katilin Deep değil de başka biri olduğunu öğrenmiş olabilir.
Bu mümkün değil anne.
Nedenmiş o?
Çünkü bunu sadece biz ve emekli bir müfettiş biliyor. Ve o da öldü.
Bakın neden bilmiyorum ama sanki bu bizi tuzağa düşürmek için Deni'nin planıydı. Aa! Aa!
Deli! Evet, çok haklısın.
Aa! Deni!
Gerçekten çok zekiymişsin Virat. Doğrusu harika bir plandı. Deep ve Aarohi'nin gözünde beni bir muhbir yaptınız. Bu çip sayesinde bütün konuşmaları dinlediniz. He? Ama buraya kadarmış. Bütün planın geri tepti. Aarohi'yi arayıp buraya çağırdığımı zannettiniz ama hayır. Ben herhangi bir numarayı aramadım. Kısaca bütün o konuşmayı duymanız ve buraya gelmeniz için yaptım.
Sen!
Ne? Ne varsa her şeyi öğrendim. Hem de her şeyi. Şimdi hemen Deep'in katilinin kim olduğunu söyleyin, yoksa Tara'yı öldürmeme kimse engel olamaz.
Yapma!
Aa, üstelik seni öldürsem bile hiçbir ceza almayacağım. Çünkü o idamdan kaçan bir mahkum.
Bana gerçeği anlat doktor. Deni'ye bu iğneyi neden yaptın? Ona çok yüksek dozda ağrı kesici vermişsin.
Bakın ben bir şey yapmadım. Yanılıyor olmalısınız. Bunu ben yapmadım.
Pekala, ben de o zaman polisi ararım. Onlar sana gerçeği söyletir ve lisansını iptal ettirirler.
Virat Raichand.
Ben bütün bunları onun emriyle yaptım. Bakın beni tehdit etti. Çok da para verdi. Evet, onun isteğiyle Deni'nin yarasına bir mikroçip yerleştirdim. Dün evime geldi ve bana Deni'ye onu sabaha kadar uyutacak bir ilaç vermemi söyledi efendim. Bu yüzden ona ilacı çok yüksek dozda verdim.
Dinle, o odaya nasıl gittiğimi bilmiyorum. Lütfen inan bana.
Çavanni'nin odasına nasıl gittin?
Çavanni uyuyamamıştı. Ona süt almak için mutfağa gittim. Masada bir bardak su vardı. Onu içtim ve daha sonra ne olduğunu hatırlayamıyorum. Demek oluyor ki Deni'nin bir suçu yok. Dün gece kendinde değildi. Bir şey bilmiyordu o.
Virat, sakın yaklaşma. Orada kal. Bir adım bile atarsan Tara'nın bir gözünü çıkarıp elinize veririm. Beni anladınız mı?
Bu ne cüret! Bırak beni!
Hadi şimdi söyle. Deep'in annesinin katili kim?
Beni iyi dinle Deni.
Sus, sus.
Deni cesaretini takdir ediyorum. Üçümüze karşı tek başına iyi cesaret doğrusu. Benimle aynı oyunu oynuyorsun. Başkalarıyla oynadığım oyun. Maalesef şimdi yüzünü nasıl çizeceğimi göreceksin.
Tara, elini çabuk tut çünkü çok az vaktimiz var.
Bir hata yaptım. Çip bandajına yerleştirilmişti. Oysa vücuduna yerleştirilmeliymiş. Hiç haberin olmazdı. Artık işimize yaramazsın. Senin için tek yer kaldı. O da öbür dünya. Tara, öldür onu.
Zavallı Deni. Aarohi'nin aşkı uğruna öleceksin. <laughs>
Tara!
Ah, yakala onu Virat! Yakala!
Deep! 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 Deep neredesin? Deep!
Aarohi, nereye kayboldun?
Deep, ben doktorla konuştum ve...
Boş ver şimdi bunu. Çavanni'nin ateşi var. Sürekli adını sayıklıyor. Hadi gidelim.
Senin burada ne işin var?
Deep, lütfen beni dinle. Ne olur.
Hayır, seni dinlemek istemiyorum. Defol buradan. Yoksa Aarohi'ye verdiğim sözü unutacağım.
Deep, lütfen. Önce beni bir dinle. Ben yanlış bir şey yapmadım.
Dinlemek istemiyorum dedim. Güvenlik! Güvenlik! Hadi yoksa öldünüz mü?
Lütfen, lütfen Deep.
Deep, kime bağırıyorsun? Kim o?
Aarohi'yi bir daha görmene izin vermeyeceğim. Defol buradan. Çık dışarı.
Deep, Deep lütfen. Deep, Deep lütfen kapıyı aç. Aç şu kapıyı. Deep, lütfen beni dinle. Deep.
Ne oldu? Kime bağırıyordun öyle?
Adını anmanı istemediğim kişiye bağırıyordu.
Deni. Buraya mı geldi?
Ben bir şey yapmadım Deep. Lütfen inan bana. Ah!
Bugün seni kimse duyamayacak.
Sana onun adını asla anmamanı söylemiştim aarohi.
Konuşmamız lazım Deep.
Dinlemek istemiyorum aarohi, lütfen.
Deep, bu çok önemli. Bir kez olsun dinle beni. Deep lütfen. Lütfen bir kez olsun Deni'yi dinle. Belki bazı deliller bulmuş olabilir. Deni!
Deni! Virat, bırak onu!
Bırakın onu! Deep bir şeyler yap yoksa onu öldürecekler. Deep acele et ne olur. Deep çabuk Deni'yi öldürecekler.
Deni hayır!
Deni!
Deni!
Deni! Deni! Deni! Deni!
Deep, sana söyledim. Ben yanlış bir şey yapmadım. Bu, bu çiple Virat konuşmalarımızı dinliyormuş. Ben, ben bir hain değilim Deep.
Seni çok yanlış anlamışım. Beni affet dostum. Evet, sen yanlış bir şey yapmadın. Seni hastaneye götüreceğim. Her şey düzelecek Deni.
Hayır Deep. Artık o kadar vaktim yok. Anneni sen öldürmedin, artık bunu biliyorum. Anne, anneni, anne, anneni, anne, anneni, anne,
Söyle Deni. Söyle. Söyle.
Canını feda etmem boşa gitmeyecek Deni. Üçü de bu yaptıklarının bedelini çok acı ödeyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.